Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle toplamı tahmin etme işlemi yapacağız. 34'ü kaça yuvarlarsınız? 30'a yuvarlarsınız. Peki 57'yi 60'a yuvarlarsınız. Peki 30 ile 60'ın toplamı ne? 90. Şimdi de 57 ile 34'ü toplayacağız. 7'ye 4 ekleyelim. 7, 8, 9, 10, 11, 11. 11'in birini buraya yazdık. Birini de buraya yazdık. 3, 5 daha. 3, 5 daha. 5, 6, 7, 8. 8 eder. 8'e de 1 ekleyelim. 9. 91. Şu an 91 ile 91'den 90'ı eksilteceğiz. 91 eksi 90 eşittir. Tabii ki de 0, 1. Yani 1. Fark da 0, 1 olacak.